Şu konuda biz taleplerimiz var. Bir, bize gelen bilgiler. Suriye'de düşürülen uçağın Muhsin Yazıcıoğlu olayında kullanılan jet oldu. Yine Osmaniye'de düşen bir F-16 var. Onun Muhsin Yazıcıoğlu olayla ilgili olduğunu ve en son Kangal'da düşen bir uçak var. Hatırlarsanız bir F4. Bunların da Muhsin Yazıcıoğlu olayla ilgili olduğunu, çünkü biz ısrarla şunu talep etmiştik o dönem. Tamam, radar kayıtları yoksa teknik olarak bu jetlerin kendi radar sistemleri var. Bu radar sistemleri üzerinde inceleme yapılsın dedik. Yani onu çok istedik biz. Ki ona Genelkurmay Başkanlığı cevap verdi o zaman. Dedi ki bu kayıtlar tutulmamaktadır. 10 saat sonra silinmektedir. Ama bunun geri getirilebilir olduğunu biz iddia ettik. Onun üzerine zaten bize gelen ihbar işte bu Suriye'deki uçağın düşeceği ve diğer uçakların da ortadan kaldıracağını ben öyle bir dilekçe verdim. Bak savcıya şöyle bir dilekçe verdim. Suriye'de düşürülen uçak Muhsin Yazıcıoğlu olayına ilgili bir uçaktır. F4'tü o. Bir F-16 ve bir F4 daha düşecek dedi. Yani böyle bir dilekçe verdi. Savcı önce şey yaptı, yani biraz hayal gibi geldi. Osmaniye'de bir F-16 düştü. Üstelik de Merzifon'dan kalkan bir jet. Ondan sonra bir çalışma yaptı. O arada da Kangal'da bir F4 daha düştü. Ve işin ilginci tabii o kısımlar biraz detaylı. Mesela Muhsin Yazıcıoğlu olayla ilgili olaya karışan jetlerin kalktığı Malatya'daki 172. filo da bu darbe girişiminden önce kapatıldı. Lağvedildi. Düşünebiliyor musunuz? Kapatıldı resmi. 172. filo lağvedildi. Bilgileri içeri. Yine Şarkışla radarı dedim. Şarkışla radarı 2010 tarihinde kapatılıyor. Kapatılıyor, bilgiler yine yok.
Ama bilgiler askeri kaynaklarda yine
Yok diyorlar. Tutmadık diyorlar. Almadık diyorlar.
öyle bir şey olabilir mi?
Yani onların bize söylediği şöyle diyorlar. 2 yıllık bir saklama süremiz var diyorlar. 2 aylık ve 2 yıllık saklama süremiz var. Ben de onu biliyorum, onu söylemiyor. Eğer bir olay meydana gelmişse onu sürekli saklamak zorundalar. Dedim bak işte tam bir olay, sivil olay dedi. Yok dedim, sizin orada Sikorsky helikopteriniz düşmüş. En azından onun için saklamanız lazım.